Herkese merhaba. Güzel bir hava var. Birkaç gündür hava soğuktu, kapalıydı, yağmurlu falandı. Ama bugün gayet iyi bir hava var. İstanbul Park'ta V Weekend etkinliği var. İstanbul içerisindeki hani böyle festival tarzı fuarlardan bir tanesi. Ben daha önce katılmıştım. Tekrardan katılacağım. Şimdi bugün cumartesi olduğu için izin günümde gitmek istedim. Normalde perşembe günü başladı ama ben bugün dahil olacağım. Yani şansıma bugün havanın güzel olması, hafta sonu ve yani benim izin günümün olması falan, böyle hepsi bir araya geldi. Güzel denk geldi. Şimdi yola çıkıyorum Üsküdar'dan. Kadıköy'e doğru gidiyorum. Kadıköy'den bir arkadaşımı alacağım. Arkadaşla beraber gideceğiz. Bakalım yolda veya orada görüşürüz.
Tepemizde.
Ney?
Kara bulutlar tepemizde.
Evet. Tamam da bu şeylerle alakası var. Tümseklerle alakası var. Benle yok.
Hayır hayır. Mario'daki seni çıkarttı.
Aynen. Bak şimdi buralarda test sürüşleri yapıyorlar. Görüyorsun bak, araba test edebiliyorsun, motor test edebiliyorsun ileride. Böyle arka taraflara araç testlerini koymuşlar. Daha ilerisinde motor testleri de var. Biz motosikletle ilgilendiğimiz için araç testleri bizi ilgilendirmiyor tabii. O ayrı bir konu ama yine de göstermek istedim size böyle. İleride KTM'nin standını görüyorum. KTM'nin yanında Suzuki var görebildiğim kadarıyla. Suzuki'nin yanında Husqvarna var. Evet. Motor testleri burada. Aprilia'nın standı var. Silence'ın da standını gördüm. Bakalım hangileri test edebiliriz. Aprilia falan test edebilirsek bir denemek istiyorum. Evet, şimdi test sürüşüne gidiyoruz. Test sürüşü alanına doğru yavaş yavaş gidelim. Şimdi motosiklet test alanına geldik. Hangi motosiklet test edeceğime daha karar vermedim. Bakacağım orada modellere göre, ona göre karar vereceğim. Evet, şimdi Suzuki'nin testini yapacağız.
Şu anda 5 mod traction kontrol var. 3 farklı sürüş modu var. Şu anda orta düzeyde, yani basic dediğimiz sürüş modunda.
Aha.
Traction kontrolde en fazla lastiği tutan mod. Hangi modda kullanmak isterseniz?
Yani yanlamayacağım zaten, traction kontrol açık kalsın yani.
Tamam, traction kontrol tamam, açık şu anda ve en yüksek modda. Mod olarak da orta düzey.
Tamam.
Tamam, bu şekilde kullanabilirsiniz.
Modu nereden değişiyor değiştirmek istersem?
Tabii şuraya bastığınız zaman bakın. Şu anda basılı tutayım.
Traction'da şu an herhalde.
Şu an traction'da şu anda şeye geçti bakın.
Tamam. Tam moda geçti, gördüm.
Basılı tut. Şu anda B'de diyoruz. Bu da 5'te şu anda.
A modu en hırçını mı? Sport modu mu?
A modu en ucu, en arabası.
Tamam. Tamam.
Hiçbir motorla ilgili kısıtlaması olmuyor.
Tamam.
Sadece gaz tepkisi, gaz kolunun tepkisi değişiyor.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sağ olun. Dubalarla sınırlı olan yer.
Şöyle gidebilirsiniz. Komple bu alanın hepsi.
Ha, bu alanın hepsi tamam.
Yani şöyle bir uzun bir düzlük olarak düşünüp hani biraz motorun limitlerini de görmek isteyebilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam.
Aman aman aman.
Bize ben alırım isterseniz ya.
Ha, tamam, ben böyle bırakıyorum.
Böyle bırakalım.
GT'ye geçeceğim için böyle biraz geri çek.
Tamam.
Direkt geçeyim mi?
Anahtarı üstünde, tamam.
Üstünde.
Tamam gidiyorum. Aynı blok zaten, hani gaz tepkisi vesaire. Bunun önünde olduğu için aerodinamisi biraz daha farklı.
Ben sadece aerodinamisini, işte viraj tepkisini falan merak ettiğim için zaten şey yaptım.
Sürüş modu C'de bunda. İsterseniz B'yi alabilirim onun gibi.
Tamam alalım. Zaten ben onu A'ya aldım en son düzlükte.
Tamam.
Bu şu an A'da yani şu.
Olsun olsun. Shifter açık.
Quick Shifter bunda var mıydı?
Vardı.
Vallahi hiç denemedim ya. Aklıma gelmedi yani. Zaten vites değiştirmedim de.
Evet, buyurun.
Teşekkürler, sağ olun.
2021 mi?
Şimdi GSX-S 1000 GT'ye geçtik.
Bu ara düzlükte hızlanmıyoruz. İki alan arasındaki yerde de hızlanmıyoruz.
Tamam.
Hızlanmayı test edilecekse sadece karşıda, yine de çok hızlanmadan 50-60 ama daha üzeri biraz sıkıntı.
Sadece şurada sürsün. Tamam. Az önce gördünüz. Fazla açtığım oldu mu?
İyiydi. Sadece bu yakında insanlar çok fazla burada.
Ha tamam.
Burada biraz daha dikkatli.
Tamam. Teşekkürler, sağ olun. Yok abi, ben naked'çıyım ya. Bunu sevmedim. Bu daha hantal. Diğeri daha çevikti. Kıvraktı. Bununla viraj yapması falan daha zor. Naked daha iyi ya. GT'yi sevmedim. GT'yi sevmedim abi. GT pek hoş değilmiş. Ama deli gibi gidiyorlar ya. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız. Benim önüme geçtin sen ama. Çok yavaş gidiyorsun be abisi. A modunu aldık, bakalım ne olacak şimdi. Ya ben kayıtta mıyım bilmiyorum. İnşallah kayıttayımdır. Şimdi son kez gazlayacağım. Lan tekere geliyordu lan. Vallahi tekere geliyordu. Gazla tekere geliyordu.
Tamamdır.
Tamamdır, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica ederim.
Başka bir şey yok herhalde.
Başka bir şey yok.
Tamam.
Form doldurduysak
Bunları vallahi çok sevindim, teşekkür ederim.
Bu Suzuki, evet. Bundaki motor. Ehliyet var mı?
Çok teşekkür ederim valla, çok sağ olun. İyiymiş.
Tamam. İkisi aynı değil.
Testimizi yaptık artık, güzeldi. İki motor test ettim, bayağı iyiydi yani. Şimdi tekrardan festival alanına doğru gidiyoruz. İki tane motor test ettim. Bir tanesi GSX-S 1000 Naked olan. Diğeri GSX-S 1000 GT Grand Tour versiyonu. Grand Tour'u sevmedim. Ben Naked'cıyım. Yani Naked bana daha güzel geldi. Kıvraklığı olarak, viraja yatış kabiliyeti olarak. GT versiyonu çok hantal. Tam uzun yolda rahat olur ama hantal geldi. Çok kıvrak bir motor değil yani. Hoşuma gitmedi. Bir de ağır. Diğeri de ağır ama hani kıvraklık bakımından aşırı fark var aralarında yani. Güzeldi. İki motoru da beğendim ama GSX-S 1000 Naked versiyonu daha iyiydi. Evet, etkinlik alanına geldik. Etkinlik alanına girer girmez ambulansla karşılaşıyoruz. Sağda Honda standı var. Sol tarafta bir araç standı var. Araba standı var. Elektrikli araba standı. Borusan'ın kurduğu bir şey. Honda standını burada görebilirsiniz. Honda modellerini getirmiş. Honda hem arabalarını hem de motorlarını getirmiş buraya.
Mobil cihazlarınızdan, telefonlarınızdan, özellikle browser üzerinde daha hızlı da girebilirsiniz.
Burada güzel etkinlikler yapıyorlar. Bu tarafta BMW standı var. Gördüğünüz gibi.
Hanımefendiler,
Hemen yanında Ducati'nin standı var. Ducati burada modellerini sergiliyor. Oo, şu Scrambler çok güzelmiş ya. Scrambler acayip iyiymiş.
7 dakika sonra oyunumuz Honda'da.
Çok hoşuma gitti, çok beğendim.
Evet.
Yanında Multistrada var. Multistrada V4S'ler var.
Honda severlerin çok rahatlıkla bilebileceği
Onun yanında Triumph standını görüyorum. Triumph Tiger modellerini getirmiş. Scrambler'ları getirmiş. Bir kamp outdoor standı var. Hemen yanında Indian Motorcycle'ın standı var. Onun yanında Oktay Motor'un CF Moto standını görebilirsiniz. Böyle gidiyor etkinlik alanı. Bakalım gezelim. Tekrardan açarım. Aprilia'nın standını gördüm. Moto Guzzi'nin gördüm. Hemen burada MG'nin standı var. Onun yanında Peçe 4x4 araç aksesuarları, oto aksesuarlarının standı var. Burası benim arkadaşımın çalıştığı stand. Tarafta gördüğünüz üzere Yamaha'nın standıyla karşılaşıyoruz. Yamaha modellerini sergiliyor bu şekilde burada. Yeni Tenere 700 çok hoşuma gidiyor. Gösterelim. R7'yi vesaire sergiliyorlar. Burada Fiat'ın standı var. Hemen yanına Jeep'in bir standı var. Açmışlar Jeep'in standını. Onun yanında KTM modellerini, GSX Husqvarna modellerini görebiliyorsunuz. KTM grubu buraya komple standını açmış. Burada garip bir robot var. Böyle bir şey yapmışlar, garip. Değişik. Bir Polat'ın stand motoru. Hemen yan tarafa Volkswagen Audi grubu bir stand kurmuş. Onun yanında da Monster grubu var. Monster standı var. Monster güzel bir stand açmış.
Evet, festivali gezdik. Şimdi çıkıyoruz artık festivalden. Dönüş yoluna doğru geçiyoruz. Güzel iki motor test ettim az önce bahsettiğim gibi. Ben de keyif aldım ama dediğim gibi Naked'dan daha çok keyif aldım. Ben Naked'çıymışım, onu fark ettim. Kolay gelsin. Şimdi bir Kadıköy'e geçeceğiz gezmeye diye. Öyle bir Kadıköy'de biraz takılacağız. Ondan sonra Üsküdar'a geri döneceğim. Bugünün turunu da yaptık. İstanbul dışı olmasa bile yine de İstanbul'dan bir tık uzakta bir de güzel bir aktivite. Böyle festivalleri falan seviyorum. Gezmeyi seviyorum ya. Standları falan gezmeyi. Motorla alakalı her şeyi seviyorum gerçi de. Festivaller daha da çok bana oluyor. İstanbul Park. Şuraya çok felaket tümsekler koymuşlar. Tümseklerden geçerken böyle insan içi dışına çıkıyor ya. Farkında olmadan bir kere hızlı geçtim geldiğimiz zaman bildiğin. Hani dedim herhalde lastiği patlattık. Orada otobüsler bile yavaşlıyor yani. O kadar derece sert bir tümsek koymuşlar. Evet, solumuz İstanbul Park F1 pisti. Yani bu nasıl çıkış Allah aşkına, şu yola bakar mısın ya? Bir offroad yapmamız kalmıştı Dio'yla, onu da yapıyoruz şu an. Allah'ım yarabbim, yola bak. Neyse en azından erken bitti. Dedim toprak yoldan gideceğiz herhalde İstanbul'a kadar. Ama şu yol güzelmiş, manzarası güzelmiş yolun. Geç tabi geç, küçük gördün sen de geç. Motora diyorum. Ya ben ne yollarda gittim ya, bu da bir şey mi ya? Bu diyor neler gördü neler, benden neler çekti. Kanka görüşürüz. Köpekler avlar mı sence? Kanka bak havlamayın, normal geçeceğim ben. Sağ mı sol mu şimdi? Sağı beğenmedim, soldan gideceğim.
Öğrendik. Bugünlük de bu kadar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.